Bir kümes macerasının daha sonuna geldik. Bu kümes bugün itibariyle kapanacak. Horozu birazdan keseceğim. Tavukları da aslında kesme niyetimiz vardı ama ligorin kümesinde tavuk sayısı oldukça azaldı. Ligorin kümesindeki yumurtalar genelde işte kuluçkalık yumurta olarak da kullandığımızdan dolayı bunların yumurtalarını kahvaltılık yumurta olarak değerlendirelim. Nasıl olsa renkleri farklı olduğundan dolayı karışma olmaz diye düşündük. Tavuklarımızı kesmeyeceğiz ve ligorin kümesine koyacağız. Bunları orada da biraz fazlaca horoz sayısı vardı. Horoz sayısını azaltacağız. Böyle tavuklara yeterli olacak şekilde bir sayı tutacağız. Böyle bir birleştirme yapacağız ve burasını artık böyle kümes olmaktan çıkartacağız. Burada çok ciddi bir temizlik yaptıktan sonra burası artık bizim arı malzemelerimizin konulmuş olduğu bir depo alanı haline gelecek. Yaklaşık 5 yıldan beri kümes olarak faaliyet göstermişti burası. Bugün itibariyle burası kapanıyor. Bu tavuklar bizim yumurtacı tavuklarımız olarak hayatlarına devam edecekler ve karşımızda son günlerini, son anlarını yaşayan bir horoz. Elveda yiğidim. Elveda. Bu benim kümesteki en samimi arkadaşlarımdan birisiydi. Öyle birbirimizden tanışırız, sevişiriz. Ama işte artık arkadaşlar öyle bir zamana geldik ki maalesef insanların da yaşaması zorlaştı hayatta, hayvanların yaşaması daha da zorlaştı sanki böyle. Şu son 1,5-2 yıl içerisinde birçok hayvan kesime gitmek zorunda kaldı. Ülkemizde yaşadığımız ekonomik sıkıntılar, buhranlar nedeniyle birçok hayvan maalesef kesime gönderildi ve hayvancılık sektörü çok ciddi bir sekteye uğradı. İnşallah bu sıkıntılı zamanları hayvansal gıda sıkıntısı ve kıtlığı yaşamadan atlatabiliriz. En büyük duamız o. Ama şu sıralarda gerçekten bütün üreticiler, hobi amaçlı üreticiler, ticari amaçlı üreticiler, hayvancılıkla uğraşan kişiler maalesef çok zor durumda.
Biz de hobi amaçlı birkaç kümesimiz vardı. Kümeslerimizin birçoğunu kapattık. Mevcut kümeslerin de sayılarını en aza indirmiştik. İşte bu kümesimizde bugün itibariyle kapatıyoruz. Yani ben şuraya hatırlıyorum. Şurada arkadaşlar 6 folluk var. 6'sı da tamamen dolu. Hatta bir iki tanesi ikişerli ikişerli dolu olacak şekilde. Burada neçe yumurtalar yapıldı. Burada neçe maceralar, hatıralar yaşandı. Birçok hayvan besledik ama artık bu kümesin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu çekip çekmeme konusunda kararsızdım ama yani mevcut durumu da gösterme adına bir video çekmek istedim. Çünkü sıkıntılarımız var ve bu sıkıntılar her geçen gün artmaya da devam etmekte. Ben en son yem almaya gittiğimde 670 liralık yem aldım ve belki bundan bir yıl önce 670 liralık yem 100 lira bile değildi arkadaşlar. O kadar almış olduğum mamul 100 lira bile değildi bir yıl öncesinde ama tabiri uygunsa o el kadar yeme 670 lira verdim. Artık böyle dayanacak bir gücümüz kalmadı. Biz üreticiler olarak tamamen hayvancılıktan elimizi eteğimizi çekmek icap ediyor. Başka çare yok. Bu kümes kapanıyor. Elveda yiğidim. Sevgili arkadaşlar, ertesi gün oldu. Şöyle kümesimize bir bakalım. Bakın burada artık herhangi bir hayvan yok. Bugün itibariyle burayı temizleyeceğim ve artık burasını depo haline getireceğim. Yerlerini ne yaptık onları gösterelim. Bakın, australorp tavuklarımızı bu kümese aldık ligorinlerle beraber. Ligorin kümesinde de fazla horoz vardı. Dün 4-5 tane horoz kestik ve artık böyle hayvan kesim işlerini tamamladık. İdeal bir sayıya en azından şimdilik ulaştığımızı düşünüyoruz.
Evet, ben de tavuklarımı arıyordum. Nereye gitmişler acaba filan diye. Çünkü buraya biraz yabancılar ilk defa iniyorlar buraya. Kayıp mı oldular falan derken buldum onları. Diğerleriyle beraber iyi kaynaşmışlar. Herhangi bir sorun, sıkıntı gözükmüyor. Tam böyle öğle sıcağı, tavuklar da mayışmış. Kimisi yatıyor, kimisi uyuyor, kimisi kaşınıyor. Vaziyet böyle. Burada da toplamda 12 tane tavuk, 2 tane de horoz var. Şu da genç bir hayvan. Ne olduğu henüz belli değil ama horoz gibi duruyor. Şöyle 2 aya kadar falan tam netleşecek. O zaman duruma göre bakarız artık. Belki bir horoz daha azaltabiliriz. 2 tane horoz bıraktık arkadaşlar. En sağlıklılarını, en gençlerini ve gösteriş bakımından herhangi bir hatası olmayan kaliteli güzel 2 tane hayvan bıraktık. Diğerlerini kestik. Bir tane çok fazla öten ve bazen de bana, kameramana saldıran ligorin horozu vardı. Onu diğerleriyle beraber kestik. Mevcut durum bu şekilde. Diğer kümesi komple kapattık. Bu kümesi de birleştirdik. Sayıyı oldukça azalttık. Şimdilik bu şekilde devam edecekler bakalım.